İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size giriş çıkış, personel giriş çıkışlarını anlatacağım. Şimdi personel kartlarımızı daha önceki derslerimizde girmiştik. Arif Kaya ve Sinem adlı kişinin, Can Polat adlı kişinin daha önce personel kartlarını girdik. Bunların panel tanımlarında grup ayarlarına da baktık. A kapısı ve B kapısından her zaman geç şeklinde ayarlanır. Bizim buradaki cihazda gördüğümüz gibi sadece VLAN 0'a bağlı olduğumuz için B kapımız yok. Bunu siliyorum. Sadece A kapımız var gördüğünüz gibi. Değiştir kaydettim. Şimdi personel giriş çıkışlarını anlatacağız. Şimdi ilk önce online transfer ekranımızı açıyoruz. Gördüğünüz cihazda kartımızı okuyoruz. İlk önce online sistemi devreye alalım. Okuttuk. Gördüğünüz gibi daha okuyorum ve gördüğünüz gibi giriş çıkış geldi. Giriş çıkış işlemler kısmından bakıyoruz. Mesela burada Sinem Can Polat adlı kişinin iki defa giriş çıkışı geldi. Şimdi ben diğer şahsı Arif giriş çıkışına bakıyorum. Buradan listele dediğimde arkadaşlar onun giriş çıkışı gelecek. Gördüğünüz bak. 3 tane giriş çıkış elde etmiş olduk. Bir daha basıyoruz. Evet. Ve 4 defa giriş çıkış demiş oldu. Şimdi burada giriş demek arkadaşlar girişe bastığınız zaman bilgihanesi giriş olanları getirir. Çıkış yap dediğimiz zaman bilgihanesi çıkış olanları. Manuel açılan kapı dediği zaman arkadaşlar buradan manuel mesela biz bir kapı açalım. İşte manuel röle dedik arkadaşlar. Buradan hangi cihazımızı söylüyor? Mesela panel birimizin hangi kapı, mesela A kapısının diyelim arkadaşlar personeli aç. Hangi personel için manuel açtık? Arif Kaya adlı personel için manuel kapıyı açtık. Gördüğünüz gibi kapı açıldı arkadaşlar. Bizim buraya bir giriş çıkış atması lazım. İşte görüldüğünüz gibi manuel hareket diye mesela manuel açılan kapı dediğin zaman o hareketi gösteriyor. Yani buradaki şey o. Manuel hatalı passback demek. Eğer ki passback tanımı yapmışsak ve o hatalıysa onun raporunu getirir. Limit aşan personel, diyelim bir personel belli bir saat arasında bir kez geçti dersek, eğer o kişi iki kez geçerse dolayısıyla kapıyı açmayacak fakat buraya hareketini getirecek. Ve o hareketi görecek. Grup dışı hareketler dersek arkadaşlar, grup dışı hareketler grup tanımlarında belli bir time zone aralıkları veriyorduk. İşte her zaman geç. Mesela bunu göstereyim ben size. İşte panele bağlan grup tanımları. İşte mesela şuradaki literatürlerin dışında mesela geçen bir hareket olursa O oraya grup dışı diye geliyor arkadaşlar. Yani mesela buraya grup dışı şeklinde gelir. Çıkışı aşan hareketler derse ya eğer personele çıkış tarihini verirsek o personel çıkış tarihinde, işe çıkış tarihinde gelirse mesela personel işten çıktı, ayrıldı. Biz çıkış tarihini doldurduk. Ama o kart okutuldu. Dolayısıyla kapıyı açmayacak ama buraya bilgisi gelecek. Grupsuz hareketler arkadaşlar, eğer personel kartını girdik. Burada grup tanımını seçtik ama grubu panel tanımlarında yapmadık. O zaman gelir. Başarılı geçişler tabii ki tüm yapılan listeyle hemen hemen listeli bütün hareketler başarılı geçişlerde başarılı durmanısı başarılı geçişleri yapıyor. Buradan direkt personel kartına da geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde de olabilir. Şimdi burada bir diğer görmemiz gereken alan burasıdır. Burayı pini sabitlersek Arif'e tıklarsak sadece Arif'in, Sinem'e tıklarsak Sinem'in hareketleri gözüküyor. Bu da kişi bazlı giriş çıkışları gözükmek için, yürütmek için yapılan bir işlemdir. Arkadaşlar burada raporlarımız, yazdırmalarımız mevcuttur. Mesela personel giriş çıkış raporuna tıklarsak arkadaşlar buradan direkt printer edip bunu yazdırıp printer yapabiliriz. Yani burası genelde programın arkadaşlar yazdırmalarıdır. Burası süzmelerdir. Mesela adı, işte bir listeye basalım arkadaşlar. Adı, mesela ben Arif'in giriş çıkışlarını görmek istiyorum. Arif dersem Arif'in giriş çıkışları. Onu yazdır dersem de sadece Arif'in giriş çıkışlarını yazdırır. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Buradan bunu anlayabiliyorsunuz. Yani burada süzmeler yapabiliyoruz arkadaşlar. İşte sıralama yapabiliyoruz. Bu şekilde personel giriş. Buraya sadece personel giriş çıkış hareketlerini atar arkadaşlar. Ziyaretçiye atmaz. Onu bilginize sunarım. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.